Herkese selam arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlere çok sevdiğim bir kardeşimin Discord'unu tanıtmak istiyorum. Adı Genç Aslanlar. Bu Discord'da arkadaşlar G T A Online topluluğu oluşturulmaya çalışılıyor ve şu anda Türkiye'nin zirvesindeler. bin beş yüzden fazla G T A Online oyuncusunu bir araya toplamışlar. Burada isterseniz G T A beş muhabbeti yapabilirsiniz, isterseniz oyuna arkadaş bulabilirsiniz, isterseniz M T A, isterseniz Sampa arkadaşlarınızı bulabilirsiniz. Hemen videonun altına açıklama kısmına linki bırakıyorum. Oradan Discord'a katılın. Ben de katıldım. Buradan benle de sohbet muhabbet edebilirsiniz. Ben de bu Discord'da olacağım. G T A Online'a buradan adam toplayacağız. Haberiniz olsun. Videoya geçelim. Herkese selam arkadaşlar. Shine o Vice'ın onuncu bölümüyle karşınızdayım. Şu ana kadar seriye gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Yine bu seriye de iki bin beğeni atarsanız, bu videoya iki bin beğeni atarsanız yeni videonun geleceğini unutmayın. Hadi bakalım, R görevimiz kalmıştı sadece haritaya ve R'ye doğru gidiyorum. Hemen güzel bir araba kaptım. Otelin başında save almıştım ve gidiyorum. Bu arada arkadaşlar seri bittiğinde de söyleyeyim, yine canlı yayınlarda Shine o Vice oynuyor olacağım. Artık serinin sonuna doğru geliyoruz çünkü yani ne yapabilirsiniz ki daha fazla? Bir mod ve neredeyse dört saatlik zaten oynama süremiz var. Yani artık bu dakikadan sonra yavaş yavaş serinin sonuna doğru geleceğiz. Muhtemelen iki bölüm daha çıkar. Daha fazla çıkmaz. Şimdi Rodrigo'ya doğru gideceğim. Rodrigo kimdi? Top Fun araçları ile beraber görevler yapıyorduk biliyorsunuz. O elemanımızın adı Rodrigo'ydu. Ve Skyline havası diye bir göreve giriyoruz. Bakalım nasıl bir görev. Arkadan Top Fun aracı geldi. Galiba bizi bir araca, R C araçlarından birine bindirecek. Flint araca bin diyor direkt. Ne yapacağız bakalım. Neler oluyor adamım? Açıklayacak zaman yok. Acelemiz var. Ne olmuş peki? Al şunu, ihtiyacın olacak. Keleş verdi direkt. Jeff fidye için tutuluyor. Jeff'i kaçırmışlar. Jeff'i kaçırmışlar. Havaalanına gitmemiz gerek diyor. <laughs> Harbiden Rodrigo'yu korunsun diye tuttular. Şimdi bize silah veriyor. Git hallet diye. Onunla uyumak için para almıyorum. Yani onunla yatmıyorum diyor. Bakalım Jeff'i kim kaçırmış? Tommy Vercetti mi kaçırdı acaba? Biliyorsunuz oyunun başında Tommy Vercetti bizim kardeşimizin cenazesini patlatmıştı. Tamam, direkt gidelim dedi. Jeff'i fidye için kaçırmışlar. Jeffrey'i kurtaracağız. Böyle ana karakterlerden kurtaracağımız ilk görev galiba. Ve Top Fun aracıyla gideceğiz bu göreve. Yine belki yolda daha güzel araç bulursam alırım ama şu araca bin dediğine göre bu araçla gitmemi istiyor. Bu arada şunu da göstereyim. Biliyorsunuz bir tane A'nın görev aldığımız böyle Riot diye bir görev vardı. İşte G T A Vice'de. İnşaatçılar isyan çıkartıyordu. Burası çok güzel bir şekilde otel yapılmış. Belki de ilerleyen günlerde G T A Vice haritasıyla Shine o Vice haritasında neler değişmiş, bunlara dair bir video yapabilirim.
Aklımda silah konumlarıyla alakalı çok güzel bir video var. Zaten bu videoyu çektiğime göre artık söyleyebilirim. Silahlarla alakalı çok güzel bir video yapacağım. Yani Shine o Vice güzel bir şekilde hem hikayesiyle hem de farklı içerikleriyle devam ediyor olacak. Haberiniz olsun. Yine eğer beğeniye basmadıysanız beğeniye basın. Ayrıca da kanala on T L'ye katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Yorumlarınızı da belirtmeyi unutmayın. G T A beşe başlayacağız çok yakın zamanda. Türkçeleştirmesini yapacağım. Türkçeleştirmesini bulmam lazım. Bir sıkıntı var bende o konuda. Hop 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 hop. Neredeyse iki teker. Havaya kalktık gidiyorduk abi. Hay ananın. Pardon. Şimdi gideceğim ve Jeff'i fidye için tutuyorlarmış. Bakalım nerede tutuyorlar. Bayağı uzun yol yaptık bu arada. İnşaatın oraları da geçiyoruz. Havaalanına gidiyoruz şu an. Jeff'i havaalanında tutuyorlar ve bize A K mermisi vermişti. üç yüz mermi. Bu arada şu galeriye falan da bakacağım arkadaşlar. Yani araba işaretleri var. Ne anlama geliyor? Acaba araba yarışları mı var? Onlara da bir bakmak istiyorum bir ara. Belki bu videonun ilerleyen kısımlarında bu görev sonrası diğer göreve geçerken ona bakabiliriz. Yol biraz uzundu. Ben de elimden geldiğince konuşarak sıkıcı olmamasını sağlamaya çalışıyorum. Galiba diğer taraftan gideceğiz. Hemen şuradan gideceğim ve Jeff için fidye vermemiz gerekecek galiba ama bende para yok. iki bin dolar var. Bende silah alacak kadar bile para yok. Nasıl fidye vereceğim bilmiyorum. Şöyle park edelim şuraya. Bakalım neler olacak. Yani mekana geldik. Karşıdan siyah minibüsler geliyor. Bu iyi işaret değil. Adamlar çıkacak, tarayacak şimdi kesin bizi. Güvenlikler çıkıyor hatta. Havaalanı güvenlikleri sanırım. Depar atarak koşuyorlar. Ve bir helikopter geliyor. Helikopterle mi kaçırıyorlar acaba Jeff'i? beş tane güvenlik, hatta altı tane güvenlik var helikopter pistinin yanında. Galiba helikopterin düzgünce inmesini bekliyorlar. Helikopter indiğinde bakalım ne göreceğiz. Araçta kal ve motoru açık tut, tamam mı? Rodrigo gidiyor. Rodrigo onların yanına gidiyor. Flint araçta bekliyor. Rodrigo böyle klas klas elini kolunu sallaya sallaya güvenlikleri yanına gidiyor. Jeff'e ben bir bakacağım diyor, iyi mi değil mi diye. Ve Flint'in içine sinmedi bu durum. Rodrigo'nun bu kadar elini kolunu sallaya sallaya gitmesi içine sinmedi. Burada sorumlu kim diye soruyor Rodrigo. Bakalım ne cevap verecekler. Para nerede görmüyorum. Güvenliğin elinde silah var, shotgun var. Oo, direkt döndü Rodrigo'ya sıktı, indirdi. Helikoptere gitmek için altmış saniyen var. Helikoptere binmeye mi çalışacağım? Oha! Yavaş.
kırk beş saniyem kaldı. Önce şunları indireceğim. Sonra helikoptere bineceğim. Çünkü güvenlikler tarayabilir. Az önce yediğim gibi mermi yersem patlarım. Daha hala otuz beş saniyem var. Kaç tane daha güvenlik kaldı? İki güvenlik daha kaldı. Hemen şunları da indirelim. Bu bir. Bu iki. yirmi beş saniye var. Deparla, deparla, deparla. Helikoptere geldim. Zıplama tuşuna bas. Son anda bastım ha. Son anda yakaladım. Son anda yakaladım. Yakalayamıyordum neredeyse. Space, shift, space, shift, space, shift. Eğil. Ne oluyor lan? Nasıl bir görev bu? Dayan Jay, seni oradan çıkartacağım. İçeri gir. F, F, F. Adamın kafası koptu. İçeriye girdim diye adamın kafası koptu. Acayip bir görev. Ellerim bağlı, şu adamı vur. E adamı vurursam kim sürecek? Ellerimi çöz. Nasıl çözeceğim buradan ellerini? Shift falan mı acaba? Başaramayacağım Jeff. Düşüyoruz. Hayda gidiyoruz. Ekran karardı. Yanlış bir şey mi yaptım acaba? Yanlış bir şey yapmış olabilirim. Devam edecek. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar Shine o Vice'ın sonuna geldik. Bu kadar çabuk olmasını beklemiyordum. Ben videoyu çekmeye başladı yedi dakika olmuş. Muhtemelen size de altı dakikalık falan bir video oldu şu ana kadar. Ve Shine o Vice'ın sonuna gelmiş olduk. Oyun kapandı hatta. Oyun kapandı. Ben save almıştım ama direkt olarak oyun kapandı. Hiçbir şey yapamadım. Şöyle tekrardan hemen gireyim şöyle. Yani oyun bitti orada. Direkt olarak normal moda geçiyordu. Shine o Vice'ın böylece sonuna gelmiş olduk. Finalini yaptık arkadaşlar. Çok güzel bir seriydi benim için ama çok erken bitti böyle. Videonun en başında bitti ve nasıl bitti anlamadım. Genel olarak serinin bir kritiğini yapacak olursak Tommy Vercetti başta vardı böyle, cenazeyi bastı. Sonradan hiçbir yerde gözükmedi. Birkaç görev verdi bize. Tommy ile kanka mı olduk, arkadaş mı olduk, ne oldu hiçbir şey anlamadım. Size söylediğim bir araba galerisi vardı. Bir araba galerisine gidelim bakalım. Araba galerisinde yarış mı var? Bir tane motorcu var. Motorcuya gidelim. Burası da artık bonus olsun. Videonun devamı olsun. Oralara gidelim. Biz de o sırada Shine o Vice hakkında konuşalım. Yine sizler de yorumlara seri hakkındaki görüşlerinizi belirtin. Ben indirme linklerini paylaşıyor olacağım. Nasıl indirirsiniz? Nasıl Türkçe yama kurarsınız? Nasıl ses dosyası kurarsınız? Bunları paylaşıyor olacağım. Shine o Vice'da gizli silahların yerlerini göstereceğim. Biliyorum ki sizler de benim gibi oyunu oynuyorsunuz ve silahlar bakımından çok sıkıntı yaşıyorsunuz.
Çünkü oyunda silahlar üç bin dolar atıyorum. Ve toplam on görevden yirmi görevden beş bin dolar ancak kazanıyorsun. Bir kere fail oldun mu, iki kere ge-, fail oldun mu param bitti. O yüzden güzel bir şekilde sizlere bedavaya silahlar alabileceğiniz noktaları göstereceğim ki siz en azından problem yaşamayın benim gibi. Oyuna başlarken gezersiniz, toplarsınız. Sonra oyun boyunca rahat rahat takılabilirsiniz. Araba galerisine bakacağım şimdi. Araba galerisinde yarış mı var, farklı bir görev mi var, ne var? Çünkü belli bir simgesi var. Satın alınamayacaklarını biliyorum. Bu oyunda satın alma tarzı bir şey yok ama. Pembe bir marker var. Neymiş bu? Sultan iki bin dolar. Phoenix iki bin beş yüz. Tamam, buradan arkadaşlar demek ki istediğiniz arabayı eğer parasını verirseniz alabilirsiniz. Ama oyunda verdiği paralara bakarsan, bu arada en pahalı araç hangisi onu merak ettim. Unavailable diyor, kullanılamaz diyor. Yine kullanılamaz dedi. Euros. En pahalı araba Euros. Orada üç tane açık slot bırakmışlar. Belki oyuna devam edersek, işte demosunu ilerletirsek muhtemelen buradan ilerleyelim diye yapmışlar. Yani oyunda üç bin beş yüz dolar kolay kazanılan bir para değil. En azından az önce belirttiğim gibi ben kazanamadım. Belki hiç fail olmasanız siz daha rahat kazanabilirsiniz ama yoldan bulabileceğim Starfish Adası'nda her yerde gezen bir arabayı ben neden üç bin beş yüz dolara alayım? Tabi aldığımda belki görev açıyordur, bir şey yapıyordur. Onları bilmiyorum. Yine bilen, oyunu bitiren arkadaşlar yazsın. Bir de motorcuya gidelim. Eğer şey böyleyse, galeri böyleyse muhtemelen motorcu da yine tahmin edeceğimiz şekilde orası da motor satıyor olabilir. Ama G T A Vice City tarzı, San Andreas tarzı, hatta G T A dördü de düşünelim. Hiçbir yerde böyle motor satılan bir dükkan yoktu. En azından güzel bir olay yapmışlar. Eğer para kasma yolunu bulursanız yapabilirsiniz. Ayrıca bu oyunda gizli paketler yok ama arkadaşlar rampage'ler var. Yani kuru kafalar var. Belki ekstra bonus bölümler olarak işte kuru kafaların hepsini gösterdiğim. Tabi teker teker araştırıp bulmamız lazım. Bir seri yapabilirim. Haberiniz olsun. Şöyle bir motorcuya da bakalım. Motorcunun içini yapmışlar bak. Normalde bu motorcu nedir? Kesinlikle şuradan girersin, camı kırarsın, motoru alırsın. Burada içini yapmışlar resmen. Motorcu ceketleri falan koymuşlar. Aynen burada da tahmin ettiğimiz gibi Faggio yedi yüz elli, Sanchez bin beş yüz, Freeway iki bin beş yüz, F C R dokuz yüz de üç bin dolar olarak karşımıza çıkıyor. Devamı yok. Eğer isterseniz de buradan gelip motor alabilirsiniz. Bugün final çok çabuk oldu böyle. Tek seferde geçtik. Kolay bir görevdi. Shine o Vice serisi burada sona eriyor arkadaşlar. Ekstra bonus bölümler gelecek ama hikaye burada bitti. Yine farklı modlara bakacağım. G T A beşe başlıyorum. G T A beşin storiesinde de umarım bu kadar güzel izlenmeler, bu kadar güzel beğeniler yakalarız. Hepinize ilginiz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.